Hırsızların bu seferki hedefi şire pazarı oldu. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde son dönemlerde artan hırsızlık olaylarına bir yenisi daha eklenirken bu sefer peynir ve kuruyemiş çalındı. Cumhuriyet Caddesi'nde bulunan şire pazarına gece saatlerinde gelen kimliği henüz belirlenemeyen bir kişi çatıdan içeri girdi. İş yerlerinin önündeki gölgeliklerden sarkan hırsızlık şüphelisi, alanda bulunan peynir tenekelerini gölgeliklerdeki bekleyen kişiye uzattı. Ardından pazardaki kuruyemişlere yönelen hırsız, bir poşeti daha doldurarak gölgeliklerde bekleyen arkadaşına vererek geldiği yere tırmanarak kayıplara karıştı. Hırsızlık anları ise anbean şire pazarındaki bir iş yerinin güvenlik kameralarına yansıdı. Kameralara yansıyan görüntülerde hırsızlık şüphelisinin yüzünü tamamen kapattığı ve eldivenli olduğu görüldü. Sabah iş yerine gelen esnaf İzzettin Çay, ürünlerinin eksik olduğunu fark edince güvenlik kamerası görüntülerine baktı. Pazara giren hırsızları fark eden Çay, polis merkezine giderek şikayetçi oldu. Güvenlik kamerası görüntülerini inceleyen polis, kayıplara karışan hırsızları bulmak için çalışma başlattı.